Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle BERACHAIN ağındaki BERADEX testnetine katılacağız. Bu testnet arkadaşlar yaklaşık elli milyon dolara yakın bir yatırım aldı ve ilerleyen zamanlarda da airdrop dağıtma ihtimali var. Sizinle beraber bu videoda o airdrop'tan pay almaya çalışacağız. Peki bu testnete nasıl katılacağız? Bize bir METAMASK cüzdanı lazım olacak. METAMASK kurulumundan da çok kısa bir şekilde bahsederim. Daha sonra bu MetaMask'imize Arbitrum Goerli testnet ağını ekleyeceğiz ChainList'ten. Daha sonra bu Arbitrum Goerli ağımıza test Ethereum'ları alacağız Goerli Faucet'ten. Daha sonra arkadaşlar Beradex'te burada swap işlemleri yapacağız, pool işlemleri yapacağız, Earn'den stake ve farm işlemleri yapacağız ve BERADEX testnet sitesini bu şekilde test etmiş olacağız. En sonunda arkadaşlar şöyle testnet geri bildirim formumuz var. Bu formu sizinle beraber dolduracağız. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi testnet sırasında hangi cüzdan adresini kullandınız diye bir yazı da var. Buraya testnette kullandığımız cüzdan adresini yapıştıracağız. Daha sonra bu cüzdanımıza da airdrop bekleyeceğiz sizinle beraber. Bu airdrop ile ilgili gelişmeler de olursa zaten hem Telegram'dan hem de YouTube'da yeni video olarak size bilgilendirmelerini de geçerim. Şimdi arkadaşlar ben size bu testnete nasıl katılacağınızı detaylı bir şekilde anlatmadan önce siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar dediğim gibi sizin bu testnete katılmak için bir METAMASK cüzdanınız olması gerekiyor. Aşağıya açıklamalar kısmına şu anda bu videoda kullandığım bütün linkleri kullandığım sırayla bırakıyorum. İlk başta METAMASK olmayanlar MetaMask'e tıkladı. Önüne bu sayfa açıldı. Burada onlar da Chrome'dan kaldır yerine Chrome ekle yazar. Ona tıklarlar. Daha sonra şuradaki yapboz yani uzantılar kısmınıza METAMASK cüzdanınız gelir. MetaMask'in üstüne tıklarsınız. Daha sonra sizin hiç cüzdanınız olmayacağı için önünüze Create a New Wallet diye bir seçenek çıkacak. Oradan Create a New Wallet deyip cüzdanınızı oluşturacaksınız. Şifrenizi belirliyorsunuz. Size on iki kelimelik bir cüzdan kurtarma kodu veriyor. Onu saklayın. Onu sakın kaybetmeyin arkadaşlar. Daha sonra önünüze boş bir METAMASK cüzdanı açılıyor. Bu METAMASK cüzdanında Tesla'nı eklemeden önce yapmanız gereken bir işlem daha var. Şuradaki yuvarlağa tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Burada gelişmişe tıklıyorsunuz. Daha sonra aşağı doğru çekiyorsunuz ve test ağlarını göster. Siz de kapalıysa bunu açık konuma getiriyorsunuz. Daha sonra aşağıya açıklamalar kısmına ChainList'in de linkini bıraktım. Buraya geldiniz arkadaşlar. Buraya Arbitrum yazdınız. Daha sonra şuradan Include Testnet'e bastınız ve gördüğünüz gibi burada Arbitrum Goerli gözüktü. İlk başta arkadaşlar ChainList'te Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanımıza bir onay kodu geliyor. Onu onaylayacağız. Ben zaten daha önceden bağladığım için cüzdanıma bir onay kodu gelmedi. Direkt bağlandı. Siz ama bağlarken cüzdanınıza bir onay kodu gelir. Onu onaylarsanız daha sonra cüzdanınız ChainList'e bağlanmış olur. Ve buradaki Arbitrum Goerli yazan yerde Add to METAMASK dersiniz. Burada da zaten benim cüzdanımda Arbitrum Goerli testi olduğu için cüzdanıma yine onay kodu gelmedi. Siz tıkladığınızda cüzdanınıza onay kodu gelecek ve Arbitrum Goerli'niz MetaMask'inize eklenecek. Daha sonra arkadaşlar bu Arbitrum Goerli'nize test Ethereum'ları almanız gerekiyor. Bunu da nasıl alıyorsunuz? Arbitrum Faucet var. Arbitrum Faucet de arkadaşlar sizin test Ethereum almak için mainnet balansınızda, Ethereum'un mainnet balansında sıfır virgül sıfır sıfır bir normal Ethereum bulundurmanız gerekiyor. İsteyenler arkadaşlar bu faucet'i kullanabilirler. Ethereum'un mainnet ağında sıfır virgül sıfır sıfır bir Ethereum bulundurarak buradan test Ethereum'u claim edebilirler. İsteyen de arkadaşlar bizim sınırsız Ethereum kazan videomuz vardı. Burada, burada arkadaşlar bedava bir şekilde test Ethereum'u kasıyorduk. Aynı zamanda ödüllü bir testnet olan ve daha önce videosunu da çekmiş olduğum Cashmere Labs'in testnetine katılıyorduk. Bu videonun da linkini size aşağıya bırakırım. Bu videoda size anlattığım gibi bedava bir şekilde test Ethereum'larınızı claim edebilirsiniz buradan. Hatta size şöyle kısa bir şekilde göstereyim. Cashmere Swap'ı açayım. Buradan sağ üstten cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Şuradaki bende E T yazan yere tıklayarak buradan ağ değiştirebilirsiniz. Phantom Testnet ağına geçiyoruz. Buradan zaten bir önceki videoda neden Phantom Testnet ağına geçtiğimizi size detaylı bir şekilde anlattım. Phantom Testnet ağına kırk tane test F T M'si biriktirdim ben. Bu biriktirdiğim kırk tane testnet F T M'si ile şimdi Arbitrum Goerli ağına test Ethereum'ları alacağım. Arbitrum Goerli'yi seçtim. Burada Ethereum var. Şöyle otuz sekiz yazıyorum arkadaşlar buraya. İki tanesi çünkü fee ücretine gidiyor. Gördüğünüz gibi sıfır virgül sıfır dokuz tane test Ethereum'u benim cüzdanıma geçecek bu işlemi tamamladığımda. Swap diyorum. Daha sonra tekrardan swap diyorum. Zaten aşağıya bıraktığım videoda arkadaşlar bu test fantomlarını nasıl kasacağınızı da gösterdim. Bu videoda fazla uzamaması açısından tekrardan anlatmıyorum sizlere. Ve bu şekilde swap işlemi başlıyor arkadaşlar. dört dakika ile otuz dakika arasında değişiyor. Ve arkadaşlar daha sonra cüzdanınıza test Ethereum'larınız gelmiş oluyor. Direkt Arbitrum Goerli ağına. Benim zaten şu anda Arbitrum Goerli ağımda yeterli miktarda test Ethereum olduğu için ben direkt Beradex'in testnet işlemlerine başlıyorum. Aşağıya açıklamalar kısmına Beradex'in testnet sitesine bıraktım. Testnet sitesinde işlemler yapmaya başlayabiliriz. Buraya da ilk başta sağ üstten MetaMask'inizi bağlamanız gerekli. Şuraya tıklayarak MetaMask'inizi bağlayabilirsiniz. Şimdi isterseniz arkadaşlar testnet'e başlayabiliriz. İlk önce sağdan swap bölümüne geldik. Yukarıda arkadaşlar ilk başta Bera olacak mecburen. Çünkü diğer balanslarınız sizin sıfır olacak. Yukarıda Bera var. Aşağıya da ilk başta V Bera'yı seçelim. Daha sonra buraya tıklıyoruz ve ufak bir miktar Bera'mızı V Bera'ya çeviriyoruz. Bu Bera nereden geldi arkadaşlar? Siz bu siteye bağlandığınızda sizin test Ethereum'larınız direkt Bera olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Wrap diyoruz. Daha sonra cüzdanımıza bir onay kodu geliyor. Buradan onaylaya tıklıyoruz. İşlem şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar pending aşamasındaydı ve hemen onaylandı zaten. Onaylanması gerçekten çok kısa sürüyor. Burada siz farklı farklı işlemler yapabilirsiniz ama burada yapmanızın şart olduğu işlemi söyleyeyim. Yukarıda Bera olacak, aşağıda B R D X olacak. Daha sonra geleceksiniz yine sıfır virgül sıfır bir tane Bera'yı B R D X ile swap yapacaksınız. Confirm swap diyorsunuz. Cüzdanımıza bir onay kodu geldi. Buradan onaylaya tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar yukarıda Bera, aşağıda B R D X vardı. Aşağıya bir de U S D C alalım. Siz buradaki bütün coinlerde arkadaşlar işlem yapabilirsiniz. Ben video fazla uzamaması açısından çok az miktarda swap işlemi göstereceğim size. Şöyle confirm swap diyorum. Şu an arkadaşlar B R D X ve U S D C'nin önemi birazdan yapacağımız pool ve stake işlemlerinde bunları kullanacağız. O yüzden ilk başta bunları almanız çok önemli. Yani bu işlemleri kesinlikle yapmanız gerekiyor swap kısmında. Swap kısmında bu işlemleri yapmadan, yani U S D C ve B R D X ile swap işlemini yapmadan pool ve earn kısmına geçemezsiniz. Swap işlemini daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Hemen earn işleminden stake'e geliyorum. Stake'e geldiğimde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sadece B R D X ile stake işlemi yapabiliyorum. on dört tane B R D X'im varmış. Bunun ben iki tanesiyle stake yapacağım. İlk başta approve, yani onaylama işlemini çalıştır diyor.
Approve diyorum. Cüzdanıma bir onay kodu gelecek. Cüzdanıma şu şekilde bir bildirim geldi. Sağdan maksimum diyorum. Daha sonra sonraki diyorum. Aşağı iniyorum. Onayla diyorum. Ve bu işlemim onaylandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen stake butonu açıldı. Stake'e tıklıyorum. Daha sonra cüzdanıma gelen onay kodunu onayla diyorum. Ve stake işlemimi de bu şekilde başarıyla tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Burada bir de unstake'i deneyebilirsiniz. Burada mesela balansım sıfır virgül yirmi beşmiş. Bunun ben sıfır virgül bir tanesini unstake etmek istiyorum. Unstake diyorum. Daha sonra cüzdanıma gelen onay kodunu onaylaya tıklıyorum. Burada fail verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle fail geldiğinde tekrardan unstake'e tıklamanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi balansım değişti. Zaten sıfır virgül yirmi beşti. sıfır virgül on azaldı. Burada tekrardan yapmanıza gerek yok. Bir kere yapsanız yetiyor. Fail dediğine bakmayın. Şimdi arkadaşlar isterseniz pool'dan devam edelim. Buradan pool'a tıklayalım. Burada zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar benim bir tane U S D C Bera'da pozisyonum var. O yüzden farklı bir pozisyonda gelin sizinle beraber oluşturalım. Add Liquidity'ye tıklıyorum. Daha sonra yukarıda Bera olsun. Bu sefer aşağıda da B R D X olsun. sıfır virgül sıfır sıfır birlik bir pozisyon oluşturalım. Şöyle Approve B R D X diyoruz ilk önce. İşlemi onaylıyoruz. Cüzdanımıza tekrardan bir bildirim geldi. Maksimum diyoruz ve sonraki diyoruz. Daha sonra onaylaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fail dediğini ama işlemim onaylandı ve supply butonum açıldı. Supply'e tıklıyorum. Daha sonra confirm supply diyorum ve cüzdanıma gelen onay kodunu onaylıyorum. Bu şekilde işlemim onaylandı. Şöyle geri gelelim, hatta pozisyonumu da görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U S D C Bera pozisyonum vardı. B R D X Bera pozisyonum da eklendi buraya. Siz arkadaşlar burada pozisyonunuzu aynı zamanda Manage'e tıklayarak buradan add ile eklemeler yapabilir. Buradan remove'la da pozisyonunuzdan bozabilirsiniz. Şimdi U S D C Bera'da bir pozisyon açtınız arkadaşlar. Pozisyonunuzu açtıktan sonra geldiniz buradan remove'a tıkladınız ve şurada sizin balansınız gözüküyor. sıfır virgül sıfır sıfır on üç tane. Bunun sıfır virgül sıfır sıfır bir tanesini remove edelim. Approve'a tıklıyorum ilk önce işlem onaylanması için. MetaMask'ime tekrardan bir bildirim gelecek. Buradan maksimuma tıklıyorum ve sonraki diyorum. Daha sonra tekrardan onaylaya tıklıyorum zaten. Buraları artık biliyorsunuz ve bana B L P token verdi. Birazdan B L P'lerimizi de zaten farmda kullanacağız. Onayladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi remove butonu da burada açıldı zaten. Buradan remove'a tıklıyoruz. Daha sonra confirm diyorum ve MetaMask'ime gelen onay kodunu onaylıyorum. Pozisyonumuzu bu şekilde remove ettiğimizde arkadaşlar bize B L P token veriyor. B L P tokenları da şimdi earn kısmındaki farmda kullanacağız. Bildiğiniz gibi zaten stake'i az önce yapmıştık. Şimdi farm işlemimiz kaldı zaten sadece. Hemen farm'a geçelim. Daha sonra burada gördüğünüz gibi U S D C Bera ve B R D X Bera var. Hemen U S D C Bera'ya tıklayalım. Buradan stake bölümünde olacağız bu sefer. Deposit'e tıkladık. Buraya arkadaşlar şu şekilde yine yukarıdaki balansımıza bakarak bir miktar giriyoruz. Ben sıfır virgül sıfır sıfır iki girdim. Sizin arkadaşlar burada ilk başta Approve butonunuz açık olacak. Approve'a tıklayacaksınız. Onay vereceksiniz. Daha sonra deposit açılacak. Ben zaten daha önceden Approve yaptığım için ben de şu anda açılmadı. Deposit'e tıklıyorum ben. Gördüğünüz gibi şu anda B L P token ekliyorum. Daha sonra onaylaya tıklıyorum. Ve bu işlem de bu şekilde onaylandı arkadaşlar. Daha sonra tekrardan U S D C Bera'ya geldiğimde burada claim ve withdraw butonlarım da açıldı. Gördüğünüz gibi buradan claim'i de test edebilirsiniz. Tıklarsınız, claim dersiniz. Stake'inizin size getirdiği geliri topluyorsunuz burada. MetaMask'inize tekrardan bir onay kodu geldi. Bunu onaylaya tıklıyorsunuz.
Aynı zamanda arkadaşlar Withdraw butonunu da buradan test edebilirsiniz. Size arkadaşlar Beradex'te yapabileceğiniz son bir işlem daha göstereceğim. Swap sayfasına tekrardan geldik. Yukarıda Bera var, aşağıya D A I'yi aldık. Ufak bir miktar buradan Bera ile D A I'yi swap ettik ve elimizde D A I bulundurduk. Çok küçük bir miktarda olsa. Daha sonra aşağıya U S D T aldık ve ufak bir miktarda U S D T bulundurduk tekrardan elimizde. Daha sonra buradan pool kısmına tekrardan geldik. Stable A M M'ye geçtik. Buradan D A I U S D T'ye tıkladık ve Add'e tıkladık daha sonra. Ve elimizdeki coinlerin arkadaşlar ufak bir miktarını şöyle dört tane sıfır beş yapayım. Approve D A I diyorum. Daha sonra cüzdanıma bir onay kodu geldi. Maksimum diyorum. Daha sonra sonraki diyorum ve onaylaya tıklıyorum. Daha sonra arkadaşlar aşağıya U S D T yazan yere de sıfır virgül sıfır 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 bir yaptım ve Approve U S D T'ye tıkladım. U S D T'nin de kilidini açacağım şu anda. MetaMask'ime tekrardan bir bildirim geldi. Buradan maksimum diyorum. Daha sonra sonraki diyorum ve onaylaya tıklıyorum. Ve U S D T'nin de kilidini bu şekilde açmış oluyorum arkadaşlar. Daha sonra D A I U S D T'de likitte yani pozisyon oluşturabileceğim. Gördüğünüz gibi işlem onaylandı ve supply butonum açıldı. Supply'e tıklıyorum ve confirm supply diyorum. MetaMask'ime tekrardan bir bildirim geliyor. Buradan onaylaya tıklıyorum ve bu işlemim de bu şekilde onaylandı arkadaşlar. Burada yapabileceğimiz başka bir işlem kalmadı. Siz arkadaşlar burada ne kadar farklı ve ne kadar çok işlem yaparsanız, yani ne kadar çok transfer sayınız olursa airdrop kazanma ihtimaliniz o kadar artacak. O yüzden burada yapabildiğiniz kadar çok ve farklı işlemler yapın. İsterseniz gelin birlikte bir feedback yani geri bildirim verelim. Geldik arkadaşlar feedback formuna. Zaten bu formu da size aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Oradan tıklarsınız, daha sonra bu formu doldurmaya başlarsınız. Testnet'e masaüstü bilgisayardan mı yoksa mobilden yani telefondan mı katıldın diyor. Ben masaüstünden katıldığım için bunu tıkladım. Deneyimi nasıldı diyor. Kötü müydü, iyi miydi, harika mıydı? Ben iyiye tıkladım. Daha sonra arkadaşlar testnet sırasında hangi sorunlarla karşılaştın diyor. Eğer bir sorunla karşılaştıysanız arkadaşlar İngilizce Türkçe çeviri kullanarak buraya yazabilirsiniz. Eğer bir öneriniz varsa Beradex ile ilgili buraya yazabilirsiniz. Onun altında testnet sırasında hangi cüzdan adresini kullandın diyor. Geldik arkadaşlar MetaMask'imize. Buradan cüzdan kodumuzu kopyaladık ve buraya yapıştırdık. Onun altında Discord kimliğinizi soruyor. Discord kimliğinizi de arkadaşlar geliyorsunuz Discord'a, şuraya tıklıyorsunuz ve şurada kopyalama tuşuna tıklıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar Beradex'in Discord'unu da aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Bu videoda size başka anlatacağım bir şey kalmadı arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi katılım çok kolaydı. Testnet sitesi de zaten şu anda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir hatayla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Kolay bir şekilde bu testnet'i de tamamlarız. İnşallah ilerleyen zamanlarda da güzel bir ödül de alırız. Bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.